Aynen, tam kaldığımız yerden devam edeceğiz. 12. bölüm herhalde. Vallahi yalan olmasın, daha bir mini oyun tadında bir şey bekliyordum. Yani mini seri tadında. En fazla 10 bölümlük. Aa, bir saniye. Aynı yere geldik. Burayı burayla birleştiremiyorum. Haritaya bakıyorum. Orayı konuşuyorum da. Çok da birleştirilesi bir yerde değil zaten. Buradan da buraya birleşiyor. O kadar. <laughs> Bir dakika lan. Yok. Tamam, bir dakika, bir dakika. Şu gerilerde belki keşfedilecek yer vardır. Önemli. Normalde şu meydandan gidecektim aşağıdaki. Haritada bilmiyorum siz ne kadar görüyorsunuz da. Ben bile zor görüyorum gerçi. Şöyle göstereyim. Ben normalde şu an şuradayım bak. Şuradan meydandan şuraya inip buradan geçeyim diye düşündüm de. Sonra dedim ki belki gerilerde bir yerde gitmediğim yer vardır. Olay o yani. Şurada var gibi. Ama o da meydana çıkıyor büyük ihtimalle. Şu an onu gördüm. Vallahi adam örümcek adama döndü iyice ha. Seriye bağladık. Lan. Lan ha. Aynen. Aynı yere geri toparladı. Yani geri döndük. Aynen, meydana geri döndük. Yani buradan da şuraya bağlanıyor. Çok da fifi yani. O kadar söyleyeyim. Aa, şurada bir yer var. Aşağıda bir yer görüyorum. Bakın ben buradayım. Şu beyaz nokta. Bak şurada bir yer var. Burayı iki yeri birleştiriyor. Ona bakabiliriz. Yani buradan.
Ha. <laughs> Aşağıda yer... Yo, aşağıdaki yerler yani aynı yerler. Ben sizden habersiz gideyim geleyim. Aynen, çok da kayda değer bir şey olmadı. Aynı beklediğimiz gibi. Ve ben çıkamıyorum. Bir dakika. Aynen, karşıdan çıkmam gerekiyor. Sanarsam. Buradan ancak soldan gidebilirim böyle. Sağdan kayabilir miyim? Aha, çarptım. Heh. Giderim lan. Yallah. Oh. Buradan da şu tarafa doğru bakayım. Aynen. Zaten başka da yer yok. Ben işimi garantiye alayım abi. Birden bir tırstım. Samimi söylüyorum, bir tırstım oradan atlamaya. Şu hani canımızın sonsuz olmadığını öğrendikten sonra <laughs> tuhaf oldum. Nedense. Aynen. Şimdi. Gel lan. Alo. Ha gel. Allah belanı vermiyor. Aynen. En aşağıya inmenin bir şeyi var mıydı acaba? Bana bir faydası var mıydı? İnip çıkabilir miyim? İnip çıkarım herhalde ya. Şöyle bir... Önce bir... Hayır! Aa! Yok, inip çıkamıyormuşum. Bakayım. Yok, dümdüz bir şey. Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Aa, sakın aşağı ineceksin deme bana. Ha yok, sallanabilirim. Sanki tutabiliyormuş gibi. Gel. Ben de seni bekliyordum zaten.
Hadi ya. Bu ne lan? Ucu kaldı. Ha. Şunu atsam. O değil lan. Şu. Ha, bir dakika, bir daha deneyeceğim şunu. Şunu atsam. Aa, nasıl ya? Heh. Aa, dur dur dur. Lan dursana, ne güzel. Tutmuşsun. Aa. Kayıt yüklemem gerekecek. Bir saniye. Bu ivme buna yeter mi? Yok oğlum. Haydi. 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 Allah. Yok. Kayıt yükleyeceğim. <laughs> Geri geldim. Geri geldim buraya. Heh. Vallahi bir de bunu deneyeceğim. Ah, çok korktum lan. Oh. Şimdi <laughs> Hakikaten buradan böyle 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 geri mi gideceğim, böyle böyle böyle? Ha. Aa. Azıcık daha. Lan hadi. Oh. Geçer ya. Geçer değil mi? Geçer. Oğlum ne oluyor lan? İp uzadıkça saçmalıyor ya. Geçeceğim. Hayır. Aa! Aa! Sırası beş yol eşek. Bir tane daha. Haydi. Anasının. Ay, bir tanesi. Aman kardeş sen bir gel. Alo. Lan.
Aynen. Gel gel. Gel lan. Gelirsin gelirsin. Gel böyle ha. Yolda karşılaşmayayım senden. Aa, tepede bir yer. Ha, tepeye gittik lan zaten değil mi? Aynen. Niye heyecanlandıysam tepe için. Haydi bakalım. Yavaş. Yavaş. Oh. Oh. Gel. Gel gel. Gel şimdi gel. Çok korkuyorum. Ya çok değil de geriliyorum. Allah. <laughs> Oy. Yine aynı taktiği yapsam. Bırak. Şöyle. Aynen. Buraya çaksa. Ben de böyle. Oh, güvenli şekilde gitsem. Mesela. Ay, şimdiki görev ne? Yok, hiçbir şey değil. Soğutma pompası. O ne demek lan? Burada bir şey yok. Bir dakika. Ha evet. Tamam, orası burası, tamam. Burada bir şey yok yani. Olamaz da çünkü. Ne oldu lan? Ya! Ya! Abi inanılmaz. Ha! Oh. Şerefsiz. Lan yine geldi. Yok. Daha var. Daha var. Allah Allah. Ya ben kendi hatam ya. Daha dikkatli oynamam lazım. Bakarak oynamam lazımdı. Kontrol ederek. Ben hala dipte bir şey var mı diye merak ediyorum. He. Bir dakika. Burada bir şey yok. Hendricks'in ofisine nereden gideceğim? Evet.
<laughs> Korkar olduk abi. Abi bir dakika, buradan aşağı indim. Depo 2 tamam. Depo 1 tamam. Sunucu odası tamam. Sol tarafımdan aşağı inebilirsem burada bir şey gösteriyor. Yani bir şey göstermiyor. Bir boşluk gösteriyor burayı. He. Burası bu yüzden boşluk. Tıkandım ya. Şu an kilitlendim vallahi. Aşağı ineceğim sağ tarafından. Buradan. Anam. Ya. Hayret bir şey ya. Daha şimdi dedim. Dikkat etmem lazım diye iki can verdim ya. Buradan yukarı gidiş var ve kullandım zaten. Aynen kullandım değil mi? Kesinlikle. Depo 2 vardı, kullandık. Şimdi buradan aşağı bakalım. Hatırlamıyorum çünkü. Lan. Ha, bir dakika, buradan aşağı ip salayım. Aa, ip. Aa, bir dakika. Karşı. Bakın. Aa, gitmenin bir anlamı yok demiştik. Aşağı inmenin de bir anlamı yok. Acaba şey var mıdır? Bir saniye, merak ettim. Patlatılacak yer. Var. Gördünüz mü? Vallahi var. Kaç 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 kaç. Vallahi var. Oh be. Ha. Şuradan salayım. Yavaş, sakin. Aynen. Güzel oldu.
Araştır şu salağı. Niye ölmüşse burada. <laughs> Allah. He. Benim gibi profesyonel değil, o yüzden ölmüş. Ben profesyonel bir askerim, o yüzden hop. Bakaraktan. Buradan yukarıya gitmenin manası ne? Gidebilir miyim hatta? Çok gidebileceğimi düşünmüyorum. Ama önce bir aşağıya deneyeceğim. Aa! Aa! Çabuk çabuk. H2O oldum. Şuradan bir nefes al. Soluklan. Hadi lan hadi. Ya şu yönlendirmesi çok zor burada ya. Aa, Hendrik yazıyor. Aa. Peki aşağı... Aa, ben aşağısı Hendrik zannettim. Data diski.
Great, you have everything we needed. Now go back to the main elevator. If you're in the mine, find the mine entrance door.
Madenin giriş kapısını bul.
It will be the shortest way back.
Madendeysen... Vallahi... Şimdi hoca... O dediğin şey öyle değil işte. Madenin giriş kapısı ne lan? Burada bir şey yok değil mi? Lan. Yok işte daha. Ne uğraşıyorsun değil mi? Yani. Belli işte yok. Soluklan. Tekrar. Az önce senin pompan yok muydu ya? Gaz şey, oksijen tankın. Buradan ha, buradan gidiş yok artık. O iş geçti. Şurayı değerlendireceğiz gibi geldi. Ah, ah. La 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 la. Lan çabuk lan. Oy. Oh. Yok. Denedim. Lan oradan değil. Şuradan. Lan. Aa. Lan. Lan.
Saçmalama. Oh. Aa. Bir an dedim ki aa bitti. Bak aha. Ha, bu ne lan? Yine geldik buraya. Buradan bir şey olmaz ya. Löp diye geçerim. Vallahi Indiana Jones gibi. Allah. Tetterette, dettere, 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 dette. Aa! Lan! Vay zibidi. Gördünüz mü? Cesedin altına saklanmış ki görmeyeyim diye. Aa, zemindeyim. Nereden nereye vurdum görüyorsunuz değil mi işte nişan. Boşver şimdi nişancılığı. Ha. Nereden gideceğim diyecektim. Az daha yanaş. Az daha yanaş. Uh-oh. Ha bir dakika. Önce şöyle yaparım. Ya da yapmam. <laughs> Uh-oh. Aa. Hadi lan. Lan. İyi de başka bir yerden mi gideceğiz? Zaten oradan geldim. Bir dakika. Zaten buradan geldim. Evet. Allah Allah. Başka bir yer mi var tutturabileceğim? Yok. Bana sakın ta buradan geri döneceksin deme. Böyle. Vallahi dedi. Uh-oh. Gel lan.
Şaka mısın lan? Bunca yol bir daha mı geri tepeceğim? Ana. Vallahi ben bile sıkıldım o yolu tekrar teperken ki siz niye sıkılmayasınız diye. Kayıt dışı geçtim. De buralar. Hayda. Haydi. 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 Oldu. Ay. Allah, oraya çok yanaşma. Burası kolay. Bir tur şuraya çarpsın. Sonra geri gel. Ve atla. Şu lavuğu vur. Evet. Burası da göreceli olarak kolay. Da ben yine de şuradan vurayım. Aynen. Ve şöyle kaykınarak gideyim değil mi? Bir dakika. <laughs> Yani süt yoğurt muhabbeti. Lan <gasps> anne çok korktum lan. Bu ana asansöre geldi demedim mi? Ha evet. En yukarıya. Ne yapıyorsun oğlum? Niye öyle hareketler yapıyorsun? Oğlum çok kazık bir bölüm lan. Gerçi bir önceki bölüm daha kazıktı, yalan olmasın. Aa, görev bitti. Ha. Başarılı. 75. gün. Ne burada acil bir durum söz konusu. İki tane şey acil yardıma ihtiyacım varmış. Neymiş? Yakınlardaki arkadaş. Dur lan bir okuyayım lan. Allah Allah. Oh. Gerildim ya la.
Oradan geldim anlaşılan. Dur lan. Bu ne lan? Aşağı. Gitmiyor. Dur. Ulan aklım çıktı yanlış yükledim diye. Ay. Hendrix vardı ya, Hendrix'in ofisi. Oradan başladı. Ya tamam da nereden toplayacağım? Tamam, kontrol ofisinden. Dayı. Aa, bir dakika, patlatarak mı lan? Aa. Allah Allah. Oğlum bu. He, dur dur. Dur lan, dur dur. Lan diyorum oraya gidiyorum olmuyor, buraya geliyorum. Açsana ya. Heh. Oha, 4 kişiyiz lan. Aa. Alengirli görev. Ha, bu bunu vuramaz. O da buna vuramaz. Aa, bir dakika. Şimdi vurabiliriz. 1 numaralı kapının ardında mermi. 2 numaralı kapının ardında mermi. 3 numaralı kapının ardında mermi. Açılsın. Aa, gate. Aa, benim kapım açılıyor. Bana kapı açtı sağ olsun. Sağ olsun. Vallahi. İyi çocuktur ya. Şey, Paxton. Paxton. Yani. Lan çabuk. Lan oğlum Paxton gitti. Paxton öldü. Mayday, Mayday. Paxton öldü. Yo, geri geldi. Paxton ölmedi. Mayday. O ne lan? <laughs> Kaç kaç kaç. Aa. Bu bölümü erken bitireyim ya. Bu bölüm burada bitsin millet. Hatta bu görevi ben baştan alırım. Çünkü çok geç oldu şu anda saat. Yani. O yüzden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.